Herkese selamlar. Çok uzun zaman sonra YouTube için çektiğim ilk videom. O yüzden oldukça heyecanlıyım. Bugün size on günlük fit maratonlarda nasıl sonuç elde ettirdiğimden detaylı olarak bahsediyor olacağım. on günlük fit maratonlar nedir? Ben on günlük fit maratonlarda nasıl sonuç elde ettim, neler öğrendim ve sizlere neler öğretiyorum? Bu kaptanlık yolculuğu nasıl başladı? Bunlardan böyle detaylı olarak birazcık bahsetmek istiyorum. İsmim Kübra, aslen bir yeni doğan hemşiresiyim hiç tanımayanlar için. Herbalife beslenmesiyle de daha önce yolum iki kere kesişmişti ama doğru bir koçla olmamıştı bu. Üçüncü kere hamilelikte aldığım kiloları e, vermek istediğim zaman da oğlum kırk günlükken bir arayışa girmiştim. Çünkü kilo vermek e, öyle dursun, ben üstüne kilo almaya başlamıştım. Böyle kırk günlük bir şeyim var, dedim ki kırk gün hiç tartılmayacağım, kırk günden sonra bakacağım. Baktım çocuğu doğurmak hariç olan kısımdan bahsediyorum. Hala daha yirmi kilo fazlam vardı hamile kaldığım kiloya inmeme. Hamileliğim de pandemi dönemine geldiği için zaten yüksek bir kiloda hamile kalmıştım. Yani örnek veriyorum, benim ideal kilom o zaman için altmış bir ise ben zaten altmış dört ile hamile kalmıştım. Ve dediğim gibi kırk günlük doğum yaptığımda da kilom seksen dörttü. Ee, böyle birkaç gün gözlem yaptım. Birkaç gün gözlem yaptığımda da e, gerçekten tatlı yediğimde hemen artı çıkıyordum tartıda. Ve böyle bu beni çok sinirlendirmeye başlamıştı. Çünkü hem aynadaki görüntümü beğenmiyorum, hem işte küçük bir bebek var, hem çok sıcak. Antalya'da yaşıyordum o dönem. Kilonun yarattığı başka sıkıntıları da yaşıyordum. İşte daha çok terlemek gibi, nefes nefese kalmak gibi. Kısmında bir an önce böyle kontrol altına almak istiyordum. Yolum üçüncü kere dediğim gibi doğru bir koçla eşleştiği zaman ürünlerin neden ve nasıl kullanılması gerektiğini öğrendim. Bunu da on günlük fit maratonlarla sağladım. Kendim on günlük fit maratonların içerisinde normal bir oyuncuydum. Şimdi sizlere anlatacağım diğer kısımlarda e, oyuncunun ne demek olduğunu daha iyi anlayacaksınız. on günlük fit maraton içerisinde sabah ve akşam Herbalife beslenmesi yapıyorsunuz. Öğlenleyin yemek yiyorsunuz. Öğleden sonra da ara öğün yapıyorsunuz. Bu kişinin kilosuna göre ve ihtiyaçlarına göre oluyor. Ben çok iyi bir maraton oyuncusu değildim. on günlük fit maratonun yedi gününde vardım. Son üç gününde arazi. Çünkü böyle sıkılıyordum, işte ne bileyim misafirler çok geliyor. Sürekli işte farklı şeyler yapıyordum. Zaten genel olarak da yapım sıkılmaya çok müsait olduğu için çok böyle dört dörtlük bir oyuncu değildim. Öncelikle bunu söylemeliyim. Hani ben yapamam düşüncesinde olanlarınız varsa eğer. Bir de hep şöyle düşündüm. Kübra'cığım senin vermek istediğin kilo yirmi dört kilo ve bu hani asla bütün kurallara dört dörtlük uyarak sıkı sıkıya verilecek bir kilo değil. Yani benim için öyle. Ben hani birazcık daha süreç uzun olsun ama keyifli olsun. Ben onu ızdıraba döndürmeyeyim istedim. O yüzden de dediğim gibi birazcık yaya yaya bu süreci kontrol ettim. on ay gibi bir sürede de toplamda yirmi dört kilomu vermiştim. Bu kısmın içerisinde spor hiç dahil olmadı. Çünkü öyle bir vaktim yoktu. Fotoğrafçılık yapıyordum. Bir fotoğraf stüdyom vardı. Bebeğimle beraber Ben her gün işe gidiyordum. Dolayısıyla spor yapacak herhangi bir vaktim yoktu. Böyle e, iş dediğimde böyle hmm, koştur koştur olan bir iş değil. Yani stabil seyreden bir iş olarak düşünebilirsiniz. Tartıyla çok kavga ettiğim zamanlar oldu. Tartının üzerine çıktığımda işte ya her şeyi doğru yaptın, nasıl vermezsin? Nasıl hala daha aynı kiloda olabilirsin diye kavga ettiğim zamanlar çok oldu. Ama e, sonra sürecin kendisine odaklanmaya karar verdim. Okey, sen doğru beslenme alışkanlıklarını öğreniyorsun. Şu anda vücuduna vermen gereken besin değerlerini veriyorsun. O yüzden de diğer insanlar nasıl kilo veriyorsa sen de vereceksin diyordum. E, bu anlamda grubun içerisinde olmak gerçekten çok mutlu. Konuşamadım. <laughs> Konuşamadım. E, bu anlamda grubun içerisinde olmak insanı çok motive ediyor. Çünkü senin kilo verimin durduğunda arkadaşınınkinin durmadığını görüyorsun. Bunlar acaba bende artık işe yaramıyor mu diye düşündüğün noktalarda mesela yine grupların içerisinde olmak oldukça motive edici oluyor. Siz on günlük fit maraton içerisinde e, kilo sonucu alırken her gün günün e, birincileri kutlanıyor. Ben o gruptaki kutlamalardan da bir haberdim. Birinci olduğum <laughs> zamanları hiç bilmiyordum. Bana koçum söylüyordu. Kübra birinci oldun gördün mü? Ha öyle mi? Okey <laughs> falan diyordum, geçiyordum. Çünkü benim için birilerinin beni alkışlaması önemli değildi. Benim kilo veriyor olmam, aynada kendimi gördüğümde beğeniyor olmam, nasıl gözüktüğüm, pantolonun içinde nasıl durduğum önemliydi. O yüzden o grupları oldum olası pek sevemedim ama çok seven kişi var. O yüzden bu geleneği ben hala sürdürüyorum kendi gruplarımda. on ay gibi bir sürenin sonunda da hamile kaldığım kilonun dört kilo altına düşmüştüm. altmış kiloya gelmiştim ve benim için artık e, kilo koruma programına geçmek demekti. Kilo koruma programına geçtikten sonra da e, bu süreçte ben <laughs> totalde düşünsenize yirmi dört kilo vermişim. İster istemez çevremde soruyor. Nasıl verdin, ne yaptın, çok iyi gözüküyorsun, çok dinç gözüküyorsun, çok enerjiksin diye. Sonra sonra artık benim e, çevremde bu ürünleri kullanmaya dahil olmuştu. Dolayısıyla koçum bana iş fırsatı kısmından bahsetti. Ben hiç istemedim. Çünkü network kısmı bana o dönem çok itici geliyordu. Böyle katalog işi gibi tam ne olduğunu anlayamadığım bir kısım geliyordu. Ben kimseye hiçbir şey satamam diyordum. Gerçekten bunu bir satış işi gibi gördüğümden dolayı yapamayacağımı düşünmüştüm. Ama bir yandan da insanların kilo sonucu almaları, mutlu olmaları, bu kısımlar da bana çok hitap ediyordu. Çünkü ben bir hemşireyim ve oldum olası hep zaten kadınlarla çalıştım. İşte bir annenin doğum sürecinde ona yardımcı oldum, emzirme kısmında yardımcı oldum. Benden öğrendiklerini evine götürdü, bebeğinin bakımlarını kullandı gibi kısımlarda hep bir kadının hayatına dokunduğum için bu kısım da bana oradan çok tanıdık geldi aslında ve bunu yapmaya karar verdim sonrasında. Koçluk eğitimlerimi aldım. Zaten beslenme, işte spor oldum olası her zaman ilgimi çeken ve işte öğrenmek istediğim kısımlardı. O yüzden de bu kısım hep sonrasında çok keyif alarak yaptığım bir iş oldu. Tam tamına dolu dolu üç senedir de Herbalife beslenme koçluğu yapıyorum ve ben de yüzlerce kişiye bugüne kadar sonuç aldırdım. O kadar keyifli bir kısım ki gerçekten hiç montuna giremeyen bir kişinin ilk defa önünü iliklediğinde yaşadığı mutluluğu, hiç selfie çekilmeyen bir kişinin böyle sürekli selfie çekilmesine, yıllardır asla veremediği, takılı kaldığı, ne yaparsa yapsın başarılı olamayan bir kişinin e, kilo verebildiğini görünce, o mutluluğu yaşadıklarını görünce iyi ki bu işteyim diyorsun. on günlük fit maratonların bana kattığı bir diğer şey ise ben kendi vücudumu otuz yaşından sonra tanımaya başladım. Nasıl derseniz eğer, sabah ve akşam aynı şeyleri tüketip öğlenleyin yemek yediğinizde size bakliyat mı dokunuyor, hangisi dokunuyor, işte tatlı yediğinde mi kilo alıyorsun, tuzlu yediğinde mi kilo alıyorsun kısımlarını öğrendim. Mesela örnek veriyorum, ben bir cheesecake yiyeyim, ertesi gün asla artı çıkmam. Ama yediğim şey böyle küçücük börek olsun. Gerçekten o böreği al böyle koluna yapıştır, löp löp et olsun o yediğin böreğin büyüklüğüne. Yine de o kadar bir kilo almaman gerekirse, gerekirken ben ertesi gün yedi yüz gram artı çıkıyordum. bir kilo artı çıkıyordum. Yani mümkün değil, bir kilo börek yemedim ki diyordum. Ee, böyle böyle bu şekillerde aslında vücuduma neler dokunuyor, neler dokunmuyor çok iyi bir şekilde analiz ediyor oldum. Gelelim şimdi daha detaylı bir şekilde on günlük fit maratonlar nedir kısmına. on günlük fit maratonlar bir kaptan ve sekiz oyuncudan oluşan tatlı bir yarıştır diyebiliriz. on günlük fit maratonun içerisinde kişiler aslında bir hedef odaklıdır. Bu ya kilo vermektir ya kilo almaktır, verdiği kiloyu korumak olabilir, kas kütlesini arttırmak olabilir, emziren anne beslenmesi yapmak istiyor olabilir ya da sadece yeme düzenini oluşturmak istiyor olabilir. Çünkü böyle saatler kısmında biliyorsunuz programsız olabiliyor. Su tüketimini arttırmak istiyor olabilir, enerjisini arttırmak istiyor olabilir. Her türlü sonuç oluşturmak için aslında kullandığımız yer on günlük fit maratonlar diyebiliriz. Bir alışkanlığı orada size öğretiyoruz. Hayatınıza yerleştiriyoruz. on günün sonunda da en yüksek oranda kilo sonucu elde eden kişi bu kilo vermek olsun, kilo almak olsun on günlük fit maratonun birincisi oluyor. Ve bunun karşılığında bir tatlı ödül kazanıyor oluyor. Birinciyi seçerken yüzdeliğe göre davranıyoruz. Çünkü yüz kilo bir kişinin kilo verim oranıyla işte elli altı kilo birisinin kilo verim oranı aynı olmayacağı için, aynı hızlı olmayacağı için o yüzden yüzdeliğe göre davranıyoruz. Normal diyetlerle fit maratonun farkından size bahsetmek istiyorum. Normal diyetlerde e, gıdalar kısıtlanırken, örnek veriyorum bir sebze yemeği bile kaşık kaşık verilirken beş kaşık, üç kaşık, sekiz kaşık gibi, ki sekiz kaşığı herhalde hiç görmedim hiçbir diyette. Zaten günümüzde sebzelerin içeriği boşaltılmışken, otuz sene önceki ıspanağı biz şu anda yemiyorken, tüketmiyorken, dolayısıyla bir de bunu kısıtladığımız zaman olan şey genelde migren atakları, kendini halsiz hissetme, uçuklar çıkarma, bunlar yaşanabiliyor. Ama biz on günlük fit maratonların içerisine bu tarz kısıtlılıklar koymadığımız için kişi herhangi bir enerji kaybı yaşamıyor. Ve yine bu tarz kısıtlılıklar olmadığı için gıdalarla olan ilişkisi düzeliyor. on günlük fit maratonların içerisinde protein alımınız güne eşit olarak yayıldığından dolayı açlık krizleri, açlık atakları yaşamıyorsunuz. Ve günün sonunda vücudunuza makro ve mikro besin değerlerini aldığınız için herhangi bir sarkma, enerji kaybı gibi kısımlar yaşanmıyor oluyor. Totalde size almanız gereken protein ve lif miktarını doğru oranda verdiğim için kilo kaybınız kastan değil yağdan oluyor.
Eğer bugüne kadar bir sürü yöntem denemiş ama sonuç alamadıysan, bunların içerisinde Herbalife beslenmesi de dahil, çünkü on günlük fit maratonlarımı denemedin. on günlük fit maratonlarımı mutlaka denemeni sana tavsiye ediyorum. Eğer sen de benim koçluk verdiğim kişilerden birisi olmak istiyorsan bana hemen mesaj atabilirsin. Kanalımı takip etmeni sana şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü buraya daha bir sürü içerik geliyor olacak. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz.